Herkese merhaba arkadaşlar. JON Thorin kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar Dogs airdrop'una girerken Who are you dawg diye bir hata alıyorsunuz. Bu hatanın sebebi Telegram'da kullanıcı adınızın olmaması. Şöyle gelin, ben profilimi açtım. Bakın profilinizde numaranızın altında, ben tabi numarayı gizliyorum şu an. Numaranızın altında kullanıcı adı kısmı var. Oraya basıp kullanıcı adı belirleyin. Belirledikten sonra şöyle çıkalım buradan. Uygulamaya geri geldim. Bu arada aşağıya ben linkini bırakacağım. Botun linkine tıklayarak da kullanıcı adını girdikten sonra giriş yapabilirsiniz. Benim de linkimi kullanırsanız bana da destek vermiş olursunuz. Şöyle open diyorum arkadaşlar. Bakın o hatayı bir daha almaktan kurtulacaksınız. Öyle söyleyeyim. Tamamen sorun kullanıcı adınızda. Tabii ki o hatayı alan arkadaşlar için bu. Onun dışında gecikmeli girişler olabilir. Bazen bota bastığınızda hani girmeyebilir. O da yoğunluktan olsa gerek. O yüzden herhangi bir sıkıntı yok. O zaten zamanla giriş yapar. En başta bende de olmuştu o geç giriş. Ama o hatayı alanlar varsa Telegram kullanıcı adı girdiğinizde sorun çözülecektir dostlar. Telegram grubuma da bu arada beklerim. Bu arada onu da göstereyim hemen. Telegram grubum da burası arkadaşlar. Buraya da gelip katılabilirsiniz. Burada da paylaşımlar yapıyorum ben. Bazen video atmadığım durumları buradan da paylaşmış oluyorum. Bu sayede buradan da bilgiler elde etmiş olursunuz. Açıklamalar kısmına Dogs'un hem botunu hem de Telegram grubumun adresini paylaşmış olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.